Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte sıcak çikolata yapacağız. <laughs> Çok kolay, kısa bir video olacak. Sıcak çikolatamız sadece bardağa dökeceğiz. Üstüne sıcak su döküp karıştıracağız. Şimdi size şuraya açıyorum. Odadayım, evet, sıcak su dökmem mutfağa gideceğim. Onu açmaya yok.
Arkadaşlar ben bu oyunu oynuyorum. Her şeyi de bana yap.
Oyunda ben de gerçekten sandım. Gerçekten her şeyi biz yapıyoruz. Onun hiçbir şey yaptırmıyoruz. Öyle yan gelip yapıyor. Elinde tabii. Ha, güzelce yaptık. İçini göstermedim. Çok güzel kokuyor. Şimdi ama sizi mutfağa götüremem çünkü dedem var, anneannem var, annem var, kaşıyorlar. Bir de mutfak biraz pis, kalabalık. Yani öyle değil de bizim alçı yapmaya falan geldiler. Köydeyiz çünkü biz. O yüzden sizi bir yere bırakacağım. Ben sıcak su doldurup geleceğim. Gördüğünüz gibi alçı falan var. Eşyaları ortaya topladık. Ay. Kenarlara alçı yaptılar. Üstüne boya yapacaklar yarın. Sizi şuraya bırakıyorum sizi. Şimdi şuraya bırakıyorum.
Evet arkadaşlar. Bugüne kadar geç kaçıyor. Sıcak su koyduk. Evet yaptık. Karıştırma için sizin yapmak istedim. Hani hızlı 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 hızlı. Ağzına kadar doluydu ve kaldırmam mümkün değildi. Videoda güzelce karıştıracağız. Benim telefon biraz sıkıntılı, video her an durabilir. O yüzden yani şimdiden görüşürüz. <laughs> Video bitmiş sayılır ama bitmedi. Telefonumda sıkıntı olduğu için video kendi kendine kapanıyor, açılıyor, bir şeyler oluyor. O yüzden yani kendi kendine kapanırsa kapanış yapamamış olurum. O yüzden eğer kendi kendine kapanırsa şimdiden görüşürüz. Çok sıcak. Şimdi gösterdim mi size? Bol köpüklü. Mis gibi ya. Baba abi. Sıcak olduğu için kaşık. Oh. Dolu dolu. Acayip iyi arkadaşlar. Kesinlikle şundan alıp içmelisiniz.
Yaşlılar ama oyundan
Yozgat'tayım bu arada.
Acaba biz köydeyiz arkadaşlar.
Şöyle fotoğraf çekmek istiyorum. Daha sıcak. Şöyle kendime birlikte göstereceğim.
Çok güzel oldu. Annem sakın yapma dedi, güldüm yüzüne. Çok seviyorum anne dedim, karışma bize. Ben o kadar çok short çekiyorum ki arkadaşlar. Gerçekten videom bir tane mi iki tane mi ne öyle bir şey. Shortlarım en son baktığımda 417 mi neydi? 500 olmuştur. Gerçekten günde 15-20 tane short çekiyorum. Hatta video çekme şeyim doluyor. Yani bir gün atıyorum, bilmiyorum ne kadar short çekilebiliyor bir günde. Şu kadar short çekiliyor. Atıyorum 10 gün. Ay 10 gün diyorum. Atıyorum arkadaşlar, bir günde 10 short çekebiliyorsunuz diyelim. Ben ondan fazla çektiğim için bazı short videolarım yüklenmiyor. Bir günde, çünkü bir günde çekmen gereken short videosunu açtım diye onlar YouTube'a yüklenmiyor. Ve ASMR videosu falan çekmiş. Kıyamış bana. O yüzden bu aralar yani böyle izliyorum. Zaten bu aralar böyle farklı bir şey yok. Herkes gerçek vs şüpheli uçmalar falan onlardan çekiyor herkes. Kaydırıyorum ondan, kaydırıyorum ondan, kaydırıyorum ondan. Bir de yeni çıkmış Squid Game şarkısı işte beğenin son rakamına göre, abonenin son rakamına göre, arkada Squid Game resmi, işte numaralar. Ya konuşturma beni işte. <laughs> Farklı bir şey yok. Hep gezmekten sıkılıyorum. O yüzden gidip hatta az önce işte 5 dakika önce falan da bir videoda çıktım. Short videosu. Squid Game. Değil mi? Aşırı bağlı ama Squid Game öyle bitmemeliydi arkadaşlar. Bence 4 de var. Öyle bitmemeliydi. Squid Game oyunu devam ediyor ama oyun beyinler yandı orada. O yüzden bence 4. sezonda gelmeli. Güzeldi. Sarıyor. Değil mi? Sarıyor. Ama 222 keşke olmasın.
Ama öldükten sonra tabuta taşıyıp yakmaya götürüyorlar ya. Orasını göstermediler. Belki gemiyle adayı bulmaya çalışanlar gelir. Belki. Onlar belki ölenleri yakmadan gönderir falan. Ne bileceğiz. Bir doktor şey yap, iyileşmesini sağlar. Ne bileyim ya, bilmiyorum işte. Uyduruyorum. Her şey olabilir dördüncü sezonda. Çok meraklı, heyecanlı gidiyor. Ben macera, aksiyon, heyecan seviyorum. Hepsi de var. Sıcak abi. Bu cam bardak. Ve dışına aşırı sıcak geliyor. O zaman arkadaşlar videoya son vereyim ben. Ama ben şey istiyorum arkadaşlar. Böyle video başlarında bir söz bulmak. Video sonlarında bir söz bulmak. Sonra buldum. Tamam, sonra buldum. Hoşçakalın, mutlu kalın. Ama başına bence hello koyayım. Hello. Evet arkadaşlar. Öyle. Hello, evet. Şimdi video başlamış gibi yapacağız. Tamam mı? Herkes sussun. Video başlamış. <laughs> Hello. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle tabii ki de video daha yeni başlamadı arkadaşlar. Sonunda kapanış. Hatta kapanış yapalım. Çünkü ben bunu sonrasını beklerken çok zaman alacak. Ve sizi de bekletmek istemiyorum. O zaman arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bildirimleri de açın. Hoşçakalın. Mutlu kalın.